Ben bu çocuğun eğitiminin nereden itibaren yanlış gittiğini aileden ele almak istiyorum. Çocuk artık anne karnından itibaren eğitim sürecine giriyor. Bir içeriği öğrenmesi için ekranı bir aracı, eğitim aracı olarak kullanmaktan uzak durmak lazım. Mesela çocuk...
Abdullah abi hoş geldin.
Hoş bulduk değerli dostum.
Nasılsın abi?
Elhamdülillah, sen de afiyettesin.
Hamdolsun ben de iyiyim. Çok şükür güzel bir seriye başlangıç yaptık. İlk bölümümüzü yayınladık. Çok güzel geri dönüşler oldu. Şimdi bu hafta ikinci bölümümüzle eğitimi yeniden düşünmek başlığıyla yeniden karşınızdayız. İlk bölüm için neler düşünüyorsun abi?
Oldukça güzel bir giriş yapmışız. Tabii kendi ürettiğimiz bir şey için güzel demek de çok doğru olmayabilir, sübjektif olabilir.
Marifet iltifata tabi güzel oldu.
Yakınlarımızdan iyi dönüşler aldık.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bu hafta yine çok dikkat çekici bir konuya imza atmak istiyoruz. Sizinle istişare ettik bu hafta hangi konuyu ele alsak diye. Aslında ben sadece size soruyorum. Siz hangi konuyla gelseniz ben kabul edeceğim. Çünkü başka bir şansım veya ihtimalim yok. Abi
Biz her zaman açığız tekliflere İrfan Bey.
<laughs> eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu hafta çok dikkat çekici bir başlık. Başlığımız ne? İzleyenlerimizin daha fazla vaktini almayalım. Bir çocuğun eğitimi nereden itibaren yanlış gidiyor? Bunu iki başlık ele alacağız. Bir aile hayatında, iki de okul sisteminde bir çocuğun eğitimi nereden itibaren yanlış gidiyor diyerek buyurun sözü size bırakayım. Daha sonra böyle ben de kamera arkasından eşlik ederek sorularımla yardımcı olmaya çalışacağım.
Evet, ben soruya soru yöneltmiş olacağım ama İrfan Bey, sizce bir çocuğun eğitim süreci nereden itibaren yanlış gidiyor olabilir? Kısaca yapalım.
Doğumdan itibaren başlangıç alabiliriz. Ya yoksa anne karnı mı?
Güzel. Demek ki çok temelden düşünebileceğimiz bir konu olduğunu sen de düşünüyorsun.
Evet.
Şimdi şöyle, bizim toplumumuzda eğitim meselesi tartışıldığı zaman, eğitimle ilgili yanlış nerede olabilir dendiği zaman herkeste böyle bir genel bir anlayış vardır. İşte okul sistemimiz şöyle, eğitim sistemimiz şöyle. Hatta ben bunu öğretmenlerden de görüyorum ya. Benim çok ciddi çevremde bir öğretmen kitlesi var. Bizde güzel bir atasözü var. İğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır diye. Yani süreçle ilgili kendi rolünü sorgulamada güzel bir atasözüdür. Şimdi öğretmenlerin hepsi eleştirilebilir. Eğitim sistemi de eleştirilebilir. Lakin bu noktada biz acaba bu soruyu kendimize yöneltiyor muyuz diye de bir bakmak lazım. Bir çocuğun gelişim sürecini ele alalım. Çocuk ilk defa kaç yaşında okula gidiyor? Bazen dört, bazen beş, bazen altı. Benim senaryomda ben yedi yaşında okula gittim. Ve bu sürece gelene kadar bu çocuğun kaç yıllık bir süreci var hayatında. Yani bu çocuk doğdu, dünyaya geldi, bilmem kaç yıl bir hayat yaşadı ve okula gitti. Eğer biz bu süreçlerde hiçbir hata yapmıyorsak, elimizden geleni yapıyorsak ve ondan sonraki sürecinde de yani okula gitti geldi, hafta sonu, yazın, kışın da biz çok iyi bir süreç yönetiyorsak, anne baba olarak, sivil toplum olarak, bu çocukların abileri olarak her neyse sıkıntı yok. Eğitim sistemini hedef alıp karşıya taşlayalım. Yani öğretmenini taşlayalım, hocasını da taşlayalım, sistemini de taşlayalım ama ben bu çocuğun eğitiminin nereden itibaren yanlış gittiğini aileden ele almak istiyorum. Ve hatta bizim eğitim sistemimizde karşılaştığımız belli problemlerin yine aile algısı, toplum algısıyla yanlış bir yere götürüldüğü kanaatindeyim. Şimdi gelişimsel sürece baktığımız zaman bir çocuk anne karnında altı aylıkken hemen hemen kulağı yaratılıyor.
Kulağı oluşuyor ve oradan itibaren ses verisi almaya başlıyor. Yani çocuk artık anne karnından itibaren eğitim sürecine giriyor. E buradaki aldığı veri nedir? Orada ailenin içerisindeki konuşmalar, annenin diyalogları, babanın diyalogları o çocuğun çevresinde, anne karnındaki pozisyonda kim yakınsa oradan veri almaya başlıyor. Çocuk doğdu, üç yaşa kadar milyarlarca beyin hücresi, nöron dediğimiz şey üretiliyor. yedi yaşa kadar büyük oranda bunlar belli şekillere geliyorlar. Yani daha bu çocuk doğru dürüst okula adım atmadı. Kelime dağarcığı, günlük kullandığı deyim atasözü bile bu beyin hücresinin, beynin oluşma şeklinin belirlenmesinde hayati. Ya da anne baba sürecin içerisinde çok aktif değil. Ekranda ne duyduysa, işte ne gördüyse, o çizgi filmi ne diyorsa sürecin içerisinde veri aldığı şey bu. Şimdi böyle bir süreçte biz çocuğa baktığımız zaman çocukla ilgili şehir hayatında, artık ekseriyet çocuklar da şehir hayatında anne babanın bir sıkışmışlığı var. İşte eskiden belki biz köydeyken biraz daha dağ bayıra salma şeklinde. Hani doğayı en azından görüp tefekkür edip orayı yaşayabilecek bir çocuk varken o da yok. O çocuk ekrana veriliyor. Çünkü çocuğu olan herkes bilir ki çocuk ortalığı karıştırır evde ve yani yerinde durduğu gibi rahat durmuyor çocuk. Anne babanın orada kolayına gelen ne ya da orada artık mümkün gördüğü şey o çocuğa ekranı vermek. E şimdi sen çocuğun beyninin şekillenmesinde o ekranı ortak ediyorsun kendine. O ekrandan ne alıyor? Ne geldiyse. Hani kim içerik üreticisi arka mesajını, ön mesajını ne koyduysa bu. Şimdi iki tane çok temel mesuliyeti var annenin, babanın çocuğun gelişim sürecinde. Bir, ne yediğine dikkat etmek. İki, gününün ana ağırlığını nasıl geçirdiğini planlamak. Yani bir ev okulu planlamak. Bir, ne yediğini neden söylüyorum? Şimdi bizim çocuklar çok erken yaşlardan itibaren yapay ya da işte bildiğimiz beyaz şeker olan şekere maruz kalıyor. Bu kalorileri günlük alım limitlerinin üzerinde patlatıyor. Bu çocuk yerinde iyice duramaz oluyor. Hareket şekli iyice kontrol edilemez oluyor. Ve sen bu çocukla bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyorsun. Bir, yediğini kontrol etmezsen, işte sağlıklı besini vermezsen bu çocuğa, bir, kontrol edilemez, kalori fazlası bir şey elde ediyorsun. İki, ekrandaki süreci de kontrol etmezsen günün ana vaktini de burada geçirerek ne tür bir içerik aldığını bilmiyorsun. Bu iki şeyini yönetmediğin çocuğu sen okula gönderdiğinde şöyle bir şey oluyor. Ekranda her üç saniyede bir değişen kareler. Biz bile şu an işte bunların esiri olduk bu algoritmanın. Nedir? Hızlı hızlı kaydırdığın, hızlı değişen içerikler. Bunu çocuk gün boyu o rengarenk içerikleri, türlü türlü ekrandaki hızlı değişen kareleri gördüğünde bir sabit insanı dinleyemez hale geliyor. Yani sen tam okula bir bomba gönderiyorsun çocuk diye. O çocuk bir öğretmeni nasıl saatlerce ya da işte belki şu da denebilir, yani bir öğretmeni izlemek zorunda bir çocuk. Belli bir noktada izlemek, dinlemek zorunda. Ve o ekrandaki o gördüğü şamatadan, animasyondan, hızlı videodan daha iyi bir içeriği hiçbir şekilde bir öğretmen ya da bir özel hoca sunamaz. Yani çocuğu orada bir gözden bir de gıdadan patlatıyoruz biz. Ya bu iki süreci çok iyi yönetmemiz lazım. Bununla birlikte ne yapmamız lazım? Ekran tamamen bazen bu veliler tarafından yanlış anlaşılıyor, düşman anlaşılıyor. Yok, ekran süreçlerini mesela belgesel izliyorsan birlikte izleyebilirsin. Ya da onun çekilmiş videolarını izliyorsan birlikte izleyebilirsin. Ama çocuğu ekranla baş başa bir içeriği öğrenmesi için ekranı bir aracı, eğitim aracı olarak kullanmaktan uzak durmak lazım. Mesela çocuk diyelim ki bir şeyin çizgi filmi var, animasyonu var, bir de kitabı var. Birlikte o çocukla oturup kitap okumamız lazım. E bu zor, zahmetli olan ama yapmamız gereken, kaçınılmaz olan bu. İşte bir şeyin hem görselleştirilmiş bir şekli var, hikaye şekli var. Mümkünse bant tiyatrosu çizgi filmdense. Yani mümkünse veriyi çocuğun kulaktan alması lazım. Hayal gücünü geliştirebilmesi için. Şimdi anne baba ne yapacak? Çok temelde. Aile büyüğü varsa aile büyüğünden günde bir iki saat destek alacak. Ne yapsın? Aile büyüğü onu götürsün parka. Birlikte Takla atsınlar. Rough play de deniyor buna. Böyle sert oyun oynasınlar, sıkıntı yok. Ondan sonra günlük çocukla kitap okuma. İşte o resimli içerikleri birlikte yorumlama. Günlük çocukla kule, Lego yapma, bir hayal dünyası inşa etme. Günlük çocukla fiziksel aktivite yapma. Ev içi oyunu olabilir, dışarıda olabilir. E, günlük çocuk, bunların hepsinde de tabii ciddi veli dahili gerekiyor. Bu bize zor gelen şey. Yani bu bizim yapmadığımız, atladığımız şey. E, günlük çocukla ibadetlere dahil etme. Zikirse zikir, Kur'an okumaysa okuma. E, sen okuyorsan o dinleyebilir. Bir yerden çalabilir, siz dinleyebilirsiniz. Günlük çocuğa şiir okuma. Çocuk şiir anlamaz. Hiç sıkıntı yok. Yani çocuk bunları zaten bir sünger gibi kaydediyor. Günün bir yerinde ileriki hayatında bunlar açığa çıkacak. Mümkünse kompleks şiir ezberletme. Bunların hepsi gelecekte ona katkı sunacak ve sen eğitim sürecine hazır bir çocuğu bu şekilde sağlıklı bir şekilde yetiştirmiş olacaksın. Ve bu aynı mesuliyet çocuğun okul hayatı boyunca devam edecek. Çocuğun eve geldiği vakitlerde, e, okulda bu eğitimini aldı, evde şimdi salalım bilgisayarın başına, ekranın başına olmayacak. Yani anne baba onunla oturup gününü değerlendirecek. En iyi arkadaşın kim, ne yapıyorsun, ne okuyorsun, evde birlikte okuma saatleri olacak. Burada şeylerden bir tanesi, velilerden, baba tarafının genelde anlayışı. Ben gün boyu mesaimi yaptım, eve gelince ben kendime vakit ayırıyorum. Ne yapıyorsun kendine vakit ayırıyorsun? Televizyon izliyorum, maç izliyorum. Bir, aslında kendine vakit ayırmıyorsun. Televizyon izlemek yine insanın zihnini meşgul eden, hatta onu dinlendiren bir şey değil. Ya da ekran izlemek. İki, çocuk da aynı mantıkla ben de okuluma gidiyorum, dönüşte kendime vakit ayırıyorum dese ve kendini geliştirici hiçbir şey yapmasa, kitap okumasa, bu, bu durumda çocuk suçlu mudur? Yo, anne babanın bir başka simülasyonunu yaşıyor. İki, anne, şu an çalışma hayatına çok aktif katılan anne. İşte ben kendimi geliştiriyorum dese, bebek olduktan sonra onu kreşe, kendini işte eğitimi neyse, kariyeri neyse buraya yönlendirse, bu makul bir çözüm mü? Aslına bakarsanız arkadaşlar, yani annelerde bugün yeni değişen annelik algısına yapılması gereken, bir anne bir çocuk yetiştirmeyi belki beş doktoraya bedel görmesi lazım. Ya da hiçbir işte çalışmayı bir çocuk yetiştirmekten daha kıymetli bir mesai olarak algılamaması gerekiyor. Ve ev hayatının da çocukla geçirilen vaktin de ne kadar nitelikli inşa edilebileceğini, ne kadar çocukla verimli aktivitelerini yapıp onu böyle bir geleceğin, ülkenin kurtarıcısı gibi görmek. Onu geleceğin en önemli yapılan işi gibi görmek. Yazılan en iyi tezden daha üst yaşayan bir tez olarak görmek şeklinde bakması gerekiyor. Temelde benim kanaatlerim, yorumlarım bizim çocukların eğitimiyle ilgili yanlış giden noktaların ekseriyetinin evde başladığı yönünde. Mesela çok yanlış anlaşılan şeylerden birisi, çocuğun gelişimindeki en önemli parametrelerden biri olacak şey çocuğun ev işlerine katılması. Çok erken yaşlardan bahsediyorum. Belki üç dört yaşında bile elini kesmeyecek bir bıçak verip bir ahşap bıçakla domates salatalık kestirmeye başlamak lazım çocuğun. Bizim toplumumuzda özellikle yanlış anlaşılan şeylerden birisi çocuk işçilik kavramıyla çocuğa sorumluluk verme karıştırılıyor. Çocuk işçi nedir? Sen belki beş yaşında on yaşında bir çocuğun oyun vaktinden de çalarak hayatını belli bir işte böyle disiplin dahilinde eve gelir getirecek bir araç olarak görürsün. Yani çocuğun hayatını o işe sarf edersin ama o değil. Çocuğun sorumluluk alması evde o da bir sadece tüketici değil. Üretim sürecine, yemeğin hazırlanmasına, sofrayı sermesine, ufak tefek tamiratta babaya yardım etmeye katılması gerekiyor. Şimdi diyorlar aman çocuk yorulur. İşte bulaşıkları makineye dizme, bulaşık yıkama hatta. Ya çocuğun günde üç altı yaş aralığında bin iki yüz bin dört yüz kalori zaten Yakması gerekiyor. Buradan bakarsak bu değeri sadece bir yarı yetişkin eder zaten çocuğun günlük harcaması gereken kalori. E sen o çocuğa o işi yaptırmazsan o gider duvarı kırar, vazoyu kırar. Sen çocukla papaz olursun. Bunlara hiç gerek yok. Çocuğun günlük bayağı böyle yarı yetişkin ağırlığında bir ağırlık kaldırma olarak değil ama yarı yetişkin yoğunluğunda, enerjisinde sarf etmesi gereken enerji var. Bu zaten sağlıklı kas kemik gelişimi için, zihin gelişimi için, hatta bazı ruhi gelişimi için şart. Bu işleri yapacak. Anne babanın sürecine dahil olacak. Güzel bir dille onlar evet birlikte işte salatamızı yapıyoruz, yemek neyse yemek yapıyoruz, bir şeyse tamir ediyoruz, birlikte ediyoruz. Güvenlik önlemleri her şey alınıp çocuk buna da dahil edilecek. Bu sayede çok yönlü bir çocuk olacak. Ruhen, zihnen, manen. dört yaş gibi jimnastik, yüzme, altı yaş gibi böyle güreş, savunma sanatları. Çocukların yani ev okulunda bu çok yönlü gelişimi evde başlaması gerekiyor ki böyle bir akademik sürecin altyapısından gelen, yani evde zaten kitap okuma rutini elde etmiş bir çocuk okula gittiğinde okuma alışkanlığıyla başlamış. E zaten fark atacak. Efendim evde spor alışkanlığı başlamış. Okul hayatında ondan sonra sporu çok daha kolay götürecek. Ya bunların hepsinin başlangıcı ev ve evde de ailenin ne kalitede bir hayat yaşadığı, bu doğrudan çocuğun kalitesi olacak ve eğitim hayatının bu noktada yanlış gitmemesini biz sağlıyor olacağız.
Aslında Abdullah abi bugüne özel bilgiler bunlar. Şimdi geçmişe gidince bu çocuğu eğiten bir anne baba var. Bu anne babayı da eğitmiş olan bir dede, babaanne, anneanne var. Şimdi aslında elli yıl öncesine baktığımız zaman ya işte Cumhuriyet yüz yılı geçti. Ondan öncesi Osmanlı. Biz de bozulmaya genelde hep şeyden itibaren alırız. Tanzimat'tan itibaren alırız. Hadi son yüz yılı değerlendirecek olursak şu an otuz yaşında bir ebeveynden bahsedelim. Onların annesi babası aslında kendileri kadar iyi eğitilmemişler. Yani ebeveynleri eğiten anne babalardan bahsediyorum. Aslında bundan sonraki nesil, yani belki de bizim çocuklarımız kendi evlatlarını bu bahsetmiş olduğunuz parametreler doğrultusunda daha sağlıklı eğitebilir gibi duruyor. Siz ne düşünürsünüz?
Yani direkt değişim bizden başlar, başlamak zorunda. Ben şu anki jenerasyon olarak, yani şu videoyu dinleyen şu anki jenerasyondan birçok kişi var. Ya yeni baba, anne ya bunun adayı şu anda. Değişim yapacaksa onlar yapacak. Çünkü bu konuları irdeleyen, araştıran, sorgulayan bir nesiliz biz. Herkes sürekli bizim nesille, özellikle benim de biraz sonramdaki nesille uğraşıyor. Benim çok net bir tespitim var Türkiye'de. Bizim asıl problemimiz altmış yetmiş nesli şu an Türkiye'de.
Evet, ben de aslında oraya isabet etmek istemiştim.
altmış yetmiş nesli o kadar sıkıntılı ki yani şu anda bir kere bizim pek çok görmüşlüğümüz, öğrenmişliğimiz onlardan. Ne dinle ilgili söylem, eylem tutarlılığı onlarda gördük. Ne akademik derinlik gördük. Ne iktisadi özgürlük nasıl kazanılacak bunu gördük. Şuraya memur gir, kurtar. Yani böyle geliştirici, yeri geldiğinde devrimci olabilecek bir tavrı öğrenemedik buradan. Örnekliğini de göremedik. Sorumluluk bizde, yükümüz ağır ama bununla ilgili doğru yöntemleri, doğru işleri yapacak olursak potansiyel de yüksek. Öyle bakmak lazım.
Peki nasıl yapılması gerektiğini konuştuk. Kapanışta şuraya değinebiliriz. Bunları yaptı bir anne baba. Bu çocuk dünyada nasıl bir varlık ispatında bulunacak?
Yani örnek veriyorum. Bir Selçuk Bayraktar mı olacak? Veya ne bileyim teknik ve akademik anlamında hiçbir şey olmasa dahi fert olarak bu topluma, evet bu çocuk bu topluma ışık tutuyor. Böyle bir durumdan söz edebilecek miyiz?
Şimdi şu var, serbest bırakılan çocukla şu an anne baba kontrolünde yetişen çocuk arasındaki en temel farklardan birisi. Serbest bırakılan çocuk şu anda o dünyada tüketilen genel popüler kültürde sürekli kendisini öne çıkarma, kendi hayatından haz alma ile ilgili bir endoktrinasyon yaşıyor izlediklerinden, tükettiklerinden. Kendini öncele, kendine yatırım yap, kendini sev, kendini beğen, kendini kendin için harca, tatilini yap. Ya bu bir toplum, bir medeniyet oluşturabilecek bir fert değil. Ama anne babanın böyle üzerine uğraştığı, titrediği bir çocuk. Bir kere en kötü yani anne babasına saygı gösterme ihtimali daha yüksek çünkü onlar ona ciddi bir emek vermiş, bunu görüyor. Ekrana terk etmemişler çocuğu. Bu çocuk akademik anlamda çok derinleşebilir, iyi bir çıktı çıkabilir. Bir Selçuk Bayraktar olamasa bile en azından topluma faydalı, çok yönlü bir zanaatkar, sanatkar olabilir. Çok yönlü bir efendime söyleyeyim eğitimci olabilir. Çok yönlü bir sporcu olabilir. Her şey olabilir. Öncelikle çok yönlü olma ihtimali çok daha yüksek. Bir diğeri de daha saygılı, daha böyle toplum için yaşamayı öğrenmiş bir birey olma ihtimali daha yüksek.
Peki Abdullah abi, aile boyutunu ele aldık. Şimdi tamam, ailede çocuk güzel, makul bir eğitim aldı. Şimdi bizim toplumumuzun da eleştirdiği diğer bir husus eğitim sistemi. Yani Türkiye'nin eğitim sistemi. Şimdi evde çok iyi bir eğitim almış çocuk devlet okulunda nasıl bir başarı gösterecek, nasıl başarı gösterebilir, başarı gösterme potansiyeli ne oranda yüksektir? Burada biraz tezatlık var mı? Bana biraz öyle geliyor.
Şimdi bu anlattığım şeyler gerçekleşirse bu çocuğun okula intibak etmede yaşayacağı tezatlıklar oluşacak. O zaman gel gelelim ikinci bölüme derim.
Bir sonraki bölümde mi tartışalım bunu?
Evet.
Merak uyandırdık yine.
Evet.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim. Ben de dinleyicilere bu noktaya gelebildilerse teşekkür ediyorum.
Yalnız bu kapanış planladığımız bir kapanış değildi. Benim de çok hoşuma gitti. Allah razı olsun Abdullah abi. Bundan sonra sen çek abi videoları.
Eyvallah.
<laughs> Allah razı olsun.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kıymetli dostlar, biz ikinci bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.